Hay maşallah. Gitti. Şu keyif var ya, şu yüzündeki mutluluk var ya.
Ya böyle bir güzellik yok ya.
Vallahi billahi. Arkadaşlar çamur ve balçıkta yürüyoruz. Ay maşallah, ay maşallah. İşte bu, işte bu. Pofuduk.
Göm göm.
Gömün. <laughs> İşte yıkık eve gittik, geldik arkadaşlar. Hepinize günaydın sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra hepinize tekrar merhaba. Arkadaşlar artık bilmem kaçıncı videoyu çekiyoruz. Köte'ye gittik, çıkmadı. İstavrit'e gittik, çıkmadı. Şimdi de ekip çok sağlam. Selçuk var, Muammer var ve Eser var. Arkadaşlar dört kişiyiz. Ee, turnaya avına geldik. Çarşambadayız. Çakıl Ocakları'nda. Yok, burası neresiydi? Çakmak Barajı'ydı.
Baraj, Çakmak Baraj.
Baraja geldik. Evet, Çakmak Barajı'na. Bakalım nasipte neler var. Selçuk'tan çok ümitliyim.
Ben de ümitliyim kendimden.
<laughs> Muammer zaten sen şanslısın.
Bakalım nasibimiz kullanacağız.
Bence bence bunda bunda hiç şans yok. İnşallah buna bugün
İnşallah.
Nasip, nasibimiz bol olacak gibi
balık aldırırız ya.
Ben tatlı suda şansım yok benim.
geliyor bana. Benim öyle hissiyatım var.
Evet doğru.
Herkes balığı tutacak.
O zaman şimdi yavaş yavaş hazırlıklara başlıyoruz. Saatlerimiz tam altı. Hava çok güzel. Biraz çise var ama güzel. Hadi bize bol şanslar. Hepinize bol şanslar arkadaşlar.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Selçuk'la Eser orada başladı atışa. Hadi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar deniz atının şöyle fosforlu hem de hava kapalı bir kaşığı var. Vallahi kaç gram bilmiyorum. Şimdi ben ben onu takacağım. Yazmıyor, arkasında da yazmıyor.
Yazmıyor mu? on sekiz gram. O seninki daha...
Tamam, seninki kaptanın kaşığı. Şimdi hava kapalı ya, böyle glow'lu ultraviyoleli şeyler kullanacağız.
Ben de
Evet, herkes hazır. Atışlara başlıyoruz. Kalamamızı kontrol ettik. Lucky John iki yetmiş dört, Ceymar okuma dört binlik makinamız var. Abi şu çantayı da ben çıkartsam, oh sırtımda. Şu ağaca koysam çamur olmaz herhalde. Evet, Albaslar'ın da çok gözlü çantası var elimde. Haydi bakalım Muammer. Ya Allah, bismillah. Yavaş yavaş suya giriyoruz.
Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber. Evet, ilk atışı yaptık. Orta derecede sarım yapıyoruz. Çok yavru balık var ha. Acayip yavru balık zıplıyor. Evet, çok yavru oynağı var. Ve su çok çekilmiş. Arkadaşlar biz geçen seneler şu ağaçların tam dibindeydi su. Oradan olta atıyorduk. Suya bak ne kadar çekilmiş. Zaten ağaçların dibindeydi su karşıda. Bayağı çekilmiş. İleri doğru gideceğiz bakalım hadi. Domuz buralarda çok ya. Arkadaşlar çamur ve balçıkta yürüyoruz. Su çok çekilmiş. Derin yerler arayacağız. Buruna doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Muammer. <laughs> Abi ayakkabı beş kilo oluyor bot. Huh.
Ya burada taşlık taşlık yerden.
Evet. Burası derin su. Burası oradan daha güzel. Hadi oğlum attın ağzına girsin boğazına. Evet arkadaşlar, Kaptan marka yedi santim otuz gram bir kaşığımız var. Kırmızı kafa beyaz. Farklı bir kaşık. Bunu da ben ilk defa deneyeceğim. Ee, kırmızı kafa silikonları çok vuruyordu biliyorum turna. Bakalım bu kırmızı kafa kaşığa da vuracak mı? Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Attım ağzına girsin boğazına. Bir üçe beşe kadar çalıyoruz. Şöyle misini boşaltıyor. Evet. Sarıma başlayalım. Arkadaşlar orta hızla sarıyorum. Çok aksiyon vermeye gerek yok. Zaten aksiyonu kendi veriyor kendisi. Turna böyle takip eder, eder, eder. Kıyıya yakın saldırıya geçer arkadaşlar. Yemin kaçacağını hissettiği an. Şura güzel. Eser bak sağda koy var ya, şu koya bakalım. Arkadaşlar yol yürümeye devam ediyoruz. Huh, sırtımızda çantamızda Kendo Hydro'nun efsane limonu taktım. Bu hiçbir yerde artık stoklarda da yok. Neden gelmiyor bilmiyorum ama efsanedir. Çok balık almışlığım var. Şimdi bununla atışlar yapacağım. Şöyle koylara doğru ilerliyorum. Arkadaşlar da oradan yavaş yavaş geliyorlar hepsi. Bakalım bunda bir şey alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Biraz suya gireyim. Uzak atış için. Ya Allah bismillah. Allahu Ekber. Atış yaptık.
Yavaş yavaş saralım. Bunu da sarım biraz daha hızlı. Aksiyonu sert versin diye. Baraj da yukarıdaymış. Çekile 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 buraya gelmiş. Burada da zaten bir beş on adım daha gidiyorsunuz. Hala sığ. Evet arkadaşlar, Albastar'ın gene turna kaşına döndük. Hepsini deniyoruz. Selçuk Bacanan bir tane almış. Kaptanın kaşıyla. Atalım bakalım. Ya Allah bismillah. Uzak bir atış yaptık. Selçuk bir tane de kaçırdın ha burada şimdi. Olsun. Nasip nasip. Aldı.
Bura meraymış abi ya.
Aldı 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 aldı. Az kaldır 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 kaldır. Hadi Eser. Çek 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 çek. Geri git geri git geri git geri git geri git. Ay maşallah. Ay maşallah. İşte bu. İşte bu. Helal. Helal. Ay maşallah. Yavaş, ayağını basma. Ayağını basma. Ayağını basma.
Ya zıplamasın diye.
Adam bununla aldım dedi. Ay attı abi.
Maşallah.
Üh.
Aferin Eser. <laughs> Güzel güzel.
Malzemeye bak be.
Demek ki bak balık var suda, gördün mü? Sadece rapala seçiyor.
Parlak altı sarı ya.
Nemo çalışıyor abi.
Nemo, evet.
E dedi ya ben bunu aldım dedin daha önce.
Maşallah maşallah maşallah. Hadi bakalım, devam devam devam.
Buna kaçırdım.
Hadi yavrum, attım ağzına girsin boğazına. İyi bir takip. Şimdi katilleri takalım. Selçuk gel. Katilleri bir takalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu Multi Power diye bir rapalan var. Palyaço. Şimdi bunu atacağız bakalım. Vallahi Selçuk'la Eser alacak demedim mi videonun başında? <laughs> Attım ağzına girsin boğazına. Bu rapaladan çok ümitliyim. Bak bu rapala yıllardır beni hiç yolda bırakmayan bir rapala. Haydi bakalım bismillah. Geldi mi?
Ya ne rapalaymış bu arkadaş ya.
Yetişemedik ama aldı, güzel. Maşallah maşallah.
Başkan bir tane bebek yakaladım.
Ay maşallah ya.
Bak.
Küçük limit altı.
Büyüsün de gelsin.
Büyüsün de gelsin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Unutma beni ha.
Seni hiç unutmaz o, merak etme. <laughs>
Hadi. Gel öbür taraf, öbür taraf hadi.
Hay maşallah.
Hadi bak.
Gitti.
Maşallah.
Çok güzel. Rast gelsin kardeşim. Ben sana ne dedim videonun başında?
Hiç sorma, bugün benim günüm ha.
Bir sen. Vallahi bir sen bir Selçuk dedim. Bak Selçuk da orada. Aa, o da aldı. Ona yetişemedim videoya ama seni büyüğünü aldım. Bu ufağa da yetişemedim.
Aynen.
Helal olsun size. Daha gün devam ediyor. Sıra Muammer'le bende. Muammer.
Aynen.
Sen ne yapıyorsun orada? <laughs>
Beğendim, alamadım.
E olsun olsun. İlk vuruştan sonra devamı gelir inşallah. Hadi bakalım rast gelsin hadi. Selçuk'a bak, Selçuk aldı. Dur dur dur. Oy, çek çek çek, geri çık geri çık. Ay maşallah be. <laughs> Var ya batarya değiştiriyordum, iki kaldı. Sarma sarma daha, sarma sarma.
Böyle bir şey yok ya.
Ay maşallah. Getir gripi getir.
Geldi geldi.
Dur bekle, eline şey yapma.
Dur abi.
Abi bir daha ziyan verme.
Muammer. Evet arkadaş, şu keyif var ya, şu yüzündeki mutluluk var ya.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir güzellik yok ya.
Vallahi billahi.
Makine yandı, tövbeler olsun.
<laughs> Ay.
Hava sağlam girmiş. Dur.
Penseyi getir.
Ama ne kaşık verdim sana be.
Abi.
Gene kaptan görüyor musun?
Abi yaptı da.
Yapıyor yapıyor maşallah.
Yaptı.
Kaptan. Hayırlı işler kaptan.
Kaptan.
Ay maşallah.
Yapar. Bravo, güzel. İyi balık geziyor burada, güzel.
İyi de almış ama.
İki tanesiyle anca eseri yakalarsın. <laughs>
Reis.
Yavaş, çok zarar verme hayvana.
Alt damaktan bir kurtar. Heh.
Abi üstten alsana. Heh.
Yok abi. Adam dikiş atmış ya.
Vallahi dikiş atmış ya.
Vurduk da zımbayı.
<laughs> Vallahi helal olsun sana.
Çok iyiydi ya. Hmm.
Sen de ilk değil mi?
Vallahi işte.
Dünyada, yo yo dünya ya ilk yani değil mi?
He bugün evet ilk defa tutuyoruz.
Turna, ilk defa turna.
İlk defa turna. İyi iyi.
Vallahi ilk defa tuttuk bakalım.
Aksiyon nasıl?
Çok iyi ya. Böyle bir
<laughs>
Ha, büyük nasıl?
şey yok.
Kalama yandı diyor. <laughs>
<laughs> Kaynak gözlüğünü getirin dedi.
Kıvılcım atıyor diyor. <laughs> Evet.
Evet. Hayırlı olsun.
Ay maşallah, ay maşallah.
Daha büyükleri gelsin inşallah.
Çok güzel.
Al bakalım, al bakalım Selçuk.
Al bakayım eline. Heh.
Bir göster. Şu oltayı bir tutsana, şunu bir yan tutsun onu. Selçuk şey, Muammer. Heh, şöyle bir göster, şöyle yan bir al kuyruktan da.
Malzeme bu.
Öteki elle kuyruk al.
Öyle mi?
Heh, alttan alttan. Alttan alttan öyle değil.
Hayda.
Ya balığı tutmayı bilmiyor.
Öyle mi?
Şuradan.
Ya şurada heh, terse çevir elini.
Şöyle şöyle. Porsiyon şey gibi.
Tuttur avucunu.
Su, sular gibi.
Ulan ben bilmiyor mu?
<laughs> Elini buradan al.
Ha kardeş.
Çevir şunu, çevir. Heh, heh, heh. Aferin sana.
Bal bu.
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah.
Elimizdeki bal bu.
Güzel güzel güzel. Rast gelsin kardeşim, rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz.
Siz keyif aldıkça ben alıyorum da ben gidiyorum ha, balık tutacağım ben ya. Ben alamadım ya, lanet olsun ya. <laughs> Maşallah.
Evet arkadaşlar, çay molası verdik. Of, çok yorulduk ama.
Yorulduk vallahi.
Gençler. Of, çaylara bak be.
Sakin oldu.
Kim demledi la bu çayı?
Ben yaptım abi, sabah dörtte kalktım sizin için.
Mayıs çayı mı?
Kış çayı.
Yok, kış çayı bu.
İlkbahar çayı.
Vay maşallah. <laughs> Tamam dur, elimi yaktım. <laughs> Şimdi
Ha, onu da içseydin sen.
abi ne kadar sıcak la, kağıt yamuldu hemen. <laughs>
Kalite da.
Bardaklardan.
Şimdi burada bir şey daha var arkadaşlar. Şu poğaçalarımız el emeği göz nuru.
Hamur
Hamur Adam'ın <laughs> Instagram adresinde zaten yapılışını paylaşmış. Hamur Adam'ın tarifleri.
alalım da.
Adamsın, al bakalım.
Çok efor sarf et.
Al, al Muammer al. Maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız? Pofuduk pofuduk bak, pofuduk pofuduk. Pofuduk.
Gö gömün.
Gömün. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, farklı bir meraya geldik. Selçuk hazırlanıyor. Hadi Eser, Muammer. Burası Koldere. Şimdi bir de buraları yoklayacağız. Su inanılmaz çekilmiş. İnanılmaz çekilmiş hem de yani. Hayretlik bir olay. Neredeyse karşı tarafla birleşmiş ya. Beton yol kalmış suyun içinde. İşte yıkık eve gittik, geldik arkadaşlar. Evet. Artık barajın neredeyse orta seviyesine kadar geldik. Burada artık bütün şartları zorlayacağım. Ne varsa takacağız artık. Bakalım hangisine vuruş olacak. Vuruş olacak mı? Uf, yorulduk tabii.
Evet sevgili dostlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Ben envai çeşit malzeme attım. Muammer de envai çeşit attı. Bu sefer bize nasip olmadı ama videonun başında da söyledim. Ee, hem Eser hem de Selçuk inşallah tutar dedim. Çünkü onlar hiç turna tutmadılar. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Nasıl keyif?
Çok güzeldi ya. Aksiyonu falan çok iyiydi.
Aksiyon, aksiyon da çok iyiydi değil mi?
On numaraydı.
İşte biz yıllardır tutuyoruz zaten Muammer'le.
Evet.
Hani bunları da tutturalım dedik.
Sırayı, sırayı bize bıraktı.
Öğre öğreteceğiz biz bu saatten sonra artık öğreteceğiz.
Öğreteceğiz tabii. Doğru söylüyorsun. Yani bir yerde de mikrofonun sesi kesilmiş olabilir. Artık oraya da müzik koyacağım arkadaşlar. Ee, biz de hem mikrofona hem kameraya yeni yeni. Bayağıdır dört ayda da video atmıyoruz zaten.
Tabii. Aynen öyle. Ham, hamlık var.
Artık bizi affedin, kusura bakmayın. Arkadaşlar başka avlarda görüşmek üzere. Güzel bir av oldu. Arkadaşlarıma balık tutturduk. O kadar keyifliyiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim dostlar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Başka avlarda görüşmek üzere.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.
Bay bay.